Olimpist, Olimpist.
Olimpist sunar.
Şimdi kereviz deyip geçmeyin, özel bir yemektir, güzel bir yemektir. Özelliğiyle, güzelliğiyle anılır kereviz her zaman için. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Kerevizi kuralına göre pişirdiğiniz zaman çok güzeldir sevgili izleyenlerim. Vitaminlerinin kayıp olmaması, tabii ki vitaminlerinin kayıp olmaması açısından bunları tabii ki güzel güzel kullanmanız gerekiyor. Şimdi neler kullanacağız? Tabii ki ben ölçü olarak da vereceğim ama az çok kullanılacak, çok kullanabilirsiniz. Yani çok kullanabilirsiniz derken sayısını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama neyi nerede kullanmanız çok önemli, onlardan bahsedeceğim sevgili izleyenlerim. Burada gördüğünüz gibi 3 tane körpe kereviz var. Yapraklarını aldım, köklerini ayırdım. Veya kereviz burada. Kereviz burada. Şöyle beklemeye alıyorum, beklemeye alıyorum. Evvela kerevizin efendime söyleyeyim siyahlanmaması için. Buraları da kestiğim zaman oralara da kesmiş olduğum limondan efendime söyleyeyim oralara sürdüm ki efendim siyahlanmaması açısından. Şimdi hemen şöyle bir kabın içerisine soğuk su dolduruyorsunuz. Bu soğuk suyun içerisine yarım limonu sıkıyorsunuz. Bakın yarım limonu sıktık. Çekirdekler gitmemesi için evet. Bunu hazırladık. Hazırladıktan sonra şöyle alalım bunu bu tarafa. Burada <clears throat> bir su bardağı unumuz var. Gördüğünüz gibi bir su bardağı, pardon özür dilerim, bir kaşık unumuz var. Bir kaşık unun efendim şöyle yarısını içerisine bırakıyorsunuz. Burada tuzumuz var. Bir kaşık, yine onu da komple içerisine bırakıyorsunuz. Çünkü bu suyu kullanacağız. Kerevizi kullanmadan evvel çok iyi yıkamanız lazım. Uzun müddet suyun içerisinde, soğuk suyun içerisinde bekletiyorsunuz. Soğuk suyun içerisinde beklettiğiniz zaman birazcık da sirke de ilave ederseniz yapraklarının sirkeli suda beklemesini sağlıyorsunuz. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi bakın kerevizi bu suyun içerisinde saklayacağız ki siyahlanmaması açısından sevgili izleyenlerim, mevsimidir artık. Evet, burada tuz, limon suyu ve un var. Bunlar tabii ki siyahlanmaması açısından bir araya getiriyoruz. Getirdikten sonra da efendime söyleyeyim neler kullanacağız şimdi göreceksiniz. 3 adet kereviz var gördüğünüz gibi. Kerevizin kabuğu çok kalındır. Onun için derinden alacaksınız. Beyaz etini almadan kerevizleri şöyle güzelce soyuyorsunuz. Bakın güzel bir soyma şekli. Soyduktan sonra ortadan tam ikiye kesiyorsunuz. İkiye kestikten sonra buradaki limonlu tuzlu suyun içerisine bırakıyorsunuz.
Burada hiç siyahlanma olmaz. Bakın yine aynı şekilde bir ucunu kesmişim. Diğer ucunu da hazırlıyoruz sevgili izleyenlerim. Nereden? Bakın tam kabuğu kalındır. Kalın kabuktur kereviz. Buradan aldık. Bir de buradan alıyorsunuz. Yine aynı şekilde her iki tarafını da orantılı olarak aldık. Evet. Bunu da aldıktan sonra şimdi yine aynı şekilde kerevizi ortadan ikiye kesiyorsunuz. Ve kesmiş olduğunuz o kerevizi tuzlu, soğuk ve unlu suyun içerisine bırakıyorsunuz. Onları bıraktıktan sonra şimdi sıradaki bu kereviz var. Bakın çok kalın, belki size çok kalın soyduğum gelir ama çünkü bunun kerevizin kabuğu çok kalın olduğu için, bir de çok girintili çıkıntılı olduğu için mecburen o bölgeyi tamamen alıyoruz. Ve ondan sonra da efendime söyleyeyim soymuş olduğumuz bu kerevizleri gördüğünüz gibi daha evvel çok iyi yıkıyorsunuz ki, çünkü bunları soyduktan sonra yıkama fırsatınız yoktur. İyi yıkayacaksınız. Soyduğunuz zaman da elinize herhangi bir şey bulaşmasın. Hatta fırçayla da şöyle fırçalayacaksınız ki üzerine yapışanları da almış olasınız. Şimdi bunları böyle bekletirken şimdi sırada neler var? Onları kullanacağız sırasıyla. Sevgili izleyenlerim hemen şöyle alalım. Efendim bir tane yayvan bir tenceremiz var. Bu yayvan tencerenin içerisine burada bulunan kerevizlerimizi ilave edeceğiz. Kerevizleri ilave ettikten sonra efendim bir maşa alayım. Kerevizleri ilave ettikten sonra burada isterseniz evet yani bunu yaparken böyle bir cama değil de direkt tencerenin içerisine de bırakabilirsiniz suyunuzu ve ondan sonra üzerine kerevizleri diziyorsunuz. Bütün boşluklara dizdikten sonra da evet malzememiz burada. Bu burada şöyle birazcık ilave edelim siyahlanmaması açısından. Daha sonra yeteri kadar kullanacağız. Efendim yine şöyle biraz evet olur ya çekirdek falan kaçmış olur. Evet yine unlu tuzlu suyumuzu üzerine ilave ettikten sonra burada sarımsaklarımız var. Gördüğünüz gibi bol sarımsak kullanmanız gerekecektir. Sarımsakları ortadan ikiye kesiyorsunuz. Veyahut da küçük diş varsa yine ortadan ikiye kesiyorsunuz. Kesmiş olduğunuz sarımsakları burada tenceremizin içerisine ilave ediyorsunuz. İlave ettikten sonra da bırakıyorsunuz. Burada şimdi iki adet havuç var gördüğünüz gibi. Bu iki adet havucu da efendime söyleyeyim verev dediğimiz şekilde şöyle yarım santimden daha ince olmak kaydıyla kesiyorsunuz. Ve bunları da yine buradaki kerevizlerin üzerine efendime söyleyeyim yayıyorsunuz. Bunların hepsini şöyle bir araya getirdik. Efendim burada arpacık soğanlarımız var. Yani burada bizim 3 tane kerevizi 2 eşit parçaya böldük her kerevizi. 6 porsiyon hazırladık. Her porsiyona şöyle 5-6 adet düşecek şekilde arpacık soğanı ilave etmeniz lazım. Arpacık soğanınız yoksa bizim mutfağımızda kullanmış olduğumuz normal sarım soğanlardan iri kıyıp, yani kuşbaşı dediğimiz şekilde hazırladıktan sonra da onları da ilave ediyorsunuz. Sakın ola kavurma falan herhangi bir şey, yani soteleme yöntemi falan yapmıyorsunuz. Daha evvel suyun içerisinde bekletmiş olduğunuz patatesleri de ilave ediyorsunuz. Tabii patatesleri soyduğunuz zaman efendime söyleyeyim siyahlanmaması açısından. Şimdi bunun üzerine efendim şöyle kerevizi çok sulu hazırlayabilirsiniz. Daha sonra efendim karaciğer sorunları olanlar, yağlanma olanlar, efendime söyleyeyim bu kereviz suyunu sürekli içerek bundan tabii ki kendilerini tedavi edebilirler. Gördüğünüz gibi yıkamış oldum. Kereviz yaprakları şöyle saplarını koparıyorsunuz. Sadece yapraklarını üzerine bırakıyorsunuz. Tuzu da içerisinde, suyu da içerisinde. Birkaç tane toz şeker ilave edeceğim. Pardon, toz şeker diyorum. Birkaç tane tane şeker ilave edeceğim. Kesme şeker. Ve ondan sonra yeteri kadar suyumuz ve yağımız. İsterseniz yağınızı tabii ki halis zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle malzememizi açsın. Kereviz suyu faydalıdır. İçerisinde bulunan malzemelerim zaten soğan, sarımsak, efendime söyleyeyim kereviz, limon suyu. Burada yeteri kadar efendim neyimiz vardır? Dereotumuz vardır. Onları finalde kullanacağız. Eğer ki bezelye, yani çiğ bezelye kullanıyorsanız konserve değil, onları da buradaki malzemenin üzerine şöyle serpiyorsunuz. Bir bardak olarak sevgili izleyenlerim. Bunların hepsini bir araya getirdik. Yeteri kadar da tuzumuzu da ilave ettik. Ve 1, 2, 3 adet de şeker atıyorsunuz. Ve ondan sonra onu ocağın üzerine alıyorsunuz. Kaynamaya başladıktan itibaren şöyle 1, 2, 3. Kaynamaya başladıktan itibaren ocağınızın altını çok kısıyorsunuz. Kısık ateşte 40 dakika, 40 dakika pişiriyorsunuz. Ve ondan sonra da sevgili izleyenlerim kendi tenceresinde almış olduğunuz kapta soğutuyorsunuz. Ve ondan sonra da servis yaparken de üzerine dereotunu koyuyorsunuz ve ondan sonra servis atıyorsunuz. Tabii şimdi sıra geldi yağına. Efendim bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edeceksiniz. Evet, şöyle. Bu da böyle birlikte yağını da ilave etmiş olduk. Hepsini bir araya getirdik. Kapağını da bulabilirsek efendim bu güzel Kerevizi pişirmeye çalışacağız inşallah. Durum böyleyken, hal böyleyken rahat bir hal şekilde pişirmemiz gerekiyor. Sebebi tabii nedir? Sebebi malzemelerin birbirlerini yerlerini değiştirmemesi. Bütün malzemeler nasıl bıraktıysak aynı şekilde onları ocak tencereden almamız. Evet, sonra da onları anlatacağız. Dolu dolu. Kerevizden çok yemekler yapıyoruz biz. Endüstriyel mutfağımızda çeşitli yemeklerini yapıyoruz. Tabii ki illa kerevizden zeytinyağlı olacak diye bir kaide kural yoktur. Beyaz etlisini, efendime söyleyeyim kuzu etlisini, dana etiyle de oluyor. Ama dana etini daha evvel farklı bir yöntemle hazırladıktan sonra efendime söyleyeyim onun içerisine ekleyerek terbiye vererek bunları pişiriyorsunuz. Burada malzemelerimiz kaynarken biz şöyle bir sayalım. Şimdi güzel bir kereviz hazırladık. Kereviz tabii ki siyahlanmaması çok önemli. Siyahlandığı zaman hiçbir özelliği kalmaz. Kereviz, mantar, enginar bu tür şeyler çok çabuk siyahlanırlar. Kereviz varken kerevizden bahsedeceğim. Kerevizi bir kere aldıktan sonra alırken yapraklarının, saplarının yeşil olması, yaprakların üzerinde olması önemli. Bunları çünkü üzerine kullanacaksınız. Bunlar çok faydalı. O saplarını kesip atmıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Bunlara dikkat etmek lazım. İyi yıkıyorsunuz. Uzun müddet sirkeli suyun içerisinde bekletiyorsunuz. Çünkü yapraklar var. Yaprakların içerisinde bulunan o beklemediğimiz şeyler, istenmediği şeyler çıkması açısındandır. İyice yıkadıktan sonra varsa bir de fırçayla onun o kabuğu çok girintili, çıkıntılıdır. Orayı da fırçalıyorsunuz ki çünkü soyduğunuz zaman bir daha onu geri dönüp yıkama şansınız yok. Bir daha geri dönüp onu yıkama şansınız yok. Çünkü tamamen o anda yıkıyorsunuz. Bir tarafta bir kabın içerisine, tencerenizin içerisine, pişireceğiniz tencerenin içerisine de olabilir. Soğuk su bırakıyorsunuz. Limon sıkıyorsunuz. Tuzu koyuyorsunuz. Ununu ilave ediyorsunuz. Hepsini çırpıyorsunuz. Unun tabii ki dağılması, yani sos kıvamına gelmesi gerekiyor. Ve ondan sonra kerevizleri iki taraflı soyuyorsunuz. Evvela bir tarafı, daha sonra da bir tarafı. Kabukları kalındır. Zaten bir damar vardır. O damarına kadar soyduktan sonra o limonlu suyun içerisine evet bekletiyorsunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Kur'ancığım. Tabii ki o suyun içerisinde beklettiğiniz süre içerisinde efendim hiçbir zaman hiçbir zaman siyahlanmaz. Arkadaşım tekrar baştan gösteriyor yönetmenim. Hiçbir zaman için siyahlanmaz. Ondan sonra onun üzerine sırasıyla kerevizleri, soğanları, sarımsağı, efendime söyleyeyim havucu, iri kıyım, kuşbaşı kıyım, patatesleri şekilli de yapabilirsiniz. Ama o zaman patatesleri çok pire vermesi parmak şeklinde yaparsanız o zaman soyduktan sonra doğruyorsunuz. Doğradıktan sonra da o sivri taraflarını alıyorsunuz. O zaman da israf oluyor sevgili izleyenlerim. Onun için güzel yıkadıktan sonra soyulmuş malzemeleri yıkadıktan sonra hepsini tencerede birleştiriyorsunuz. Birleştirdikten sonra o yaprakları da üzerine bırakıyorsunuz. Eğer ki bezelye, tabii ki bezelyesiz olmuyor. Bezelye kullanacaksanız taze bezelye, fresh bezelye varsa onu da yine malzemeyle beraber en üstte birleştiriyorsunuz. Malzeme, bunun suyu çok önemlidir. Fazla sulu olmuş olmamış onunla hiç şey yapmayın. Çünkü soğuduktan sonra suyunu içerseniz, sabahlar içerseniz efendim kereviz suyu çok faydalıdır. Karaciğer yağlanmasına, karaciğer tembelliğine, bu tür işlere karaciğerin bir numaralı, enginarla beraber bir numaralı dostudur. Onun için suyunu her zaman haşlayıp içebilirsiniz. Kerevizleri her zaman kullanabilirsiniz. Sadece haşlayarak da, sadece kerevizi tek başına haşladıktan sonra da suyunu içip kendisinde salata yapıp yiyebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Çünkü kereviz çok çok önemli. Hele mevsimidir de yeni başladı. Efendim bu mevsimde bunları hazırlarken tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor sevgili izleyenlerim. Kerevizi hazırladık, hallettik. Yeteri kadar tuz. En sonunda üzerine 3 tane kesme şeker ilave ettik. Kaynamaya başladıktan ocağınızı kısıyorsunuz. Kısık ateşte 40 dakika pişirdikten sonra kendi tenceresinde soğutuyorsunuz ve ondan sonra tabii ki siyahlanmaması açısından kapağı da açmıyorsunuz. Kapalı olarak daha sonra zeytinyağlı daha sonra yiyecekseniz, daha sonra sofranıza gelecekse kendi tenceresinde soğutuyorsunuz. Siyahlanmadan efendim sofranıza geliyor. Bakın göreceksiniz burada bembeyaz. Programın sonunda da inşallah bunların hepsini ekrana getireceğiz. En sonunda siyah olarak diyorum, soğuk olarak servis yapacağınız zaman üzerine dereotlarını kıyıyorsunuz ve ondan sonra servise sunuyorsunuz sevgili izleyenlerim. Tencereden alacağız ve ondan sonra efendime söyleyeyim tencereden alacağız, servise sunacağız. Daha evvel şöyle dereotu alalım. Efendime söyleyeyim birkaç dal dereotu alalım. Bunlardan da yavaş yavaş bunu programın sonuna doğru geliyoruz tabii ki. Bunları da hazırlayalım. Şimdi efendim kereviz ben yaptım siyah oldu. Ben yaptım esmer oldu. Ben yaptım şöyle oldu, yok. Bakın kereviz burada. Bakın bembeyaz. Pamuk gibi. Bu da aynı. Bu da aynı. Efendim ötekisi de aynı. Bakın hepsi üzerine çıkardım. Normalde bunun üzerini açmamam gerekiyor ama sevgili izleyenlerim hepinizin görebilmesi açısından bakın kerevizlerin renkleri burada. Efendim siyah oldusu falan filan yok. Şöyle kerevizleri alalım. Efendim burada bununla beraber hazırlamış olduğumuz garnitürlerle nedir? Havuç, patates, arpacık soğanı bunlarla beraber şöyle bir servis hazırlayalım.
Bunları da getirelim. Şöyle. Hal böyle, durum böyle. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ama bu işin de özelliği var. Bu işin de özelliği var. Bu işin özelliği de böyle olması lazım. Eğer ki bu şekilde pişirmiyorsanız vallahi yazık edersiniz. Hiçbir şeye de yaramaz sevgili izleyenlerim. Şunu şöyle bırakalım. Orada kalsın. Altında kapatalım ocağımızı. Evet. Şimdi şöyle tabii ki bunun üzerine efendim dereotlarında. Tabii soğuduktan sonra hazırlıyorsunuz bunları. Ben ama mecburen sıcak sıcak bunu beklersem de zaten 1-2 saat sürer bunun soğuması. Efendim kerevizimiz de burada, o ünlü muhteşem kereviz. Bakın nasıl bir güzel oldu sevgili izleyenler. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Okullar açıldı. Çocuklarınızı yalnız bırakmayın. Kantinleri sürekli okulların kantinini ailelerin denetlemesini istiyorum sevgili izleyenlerim. Tabii ki sokaktan alışveriş yapmayın. Çocuklarınızın gıdalarına dikkat edin sevgili izleyenlerim. Bunlar çok önemlidir. Rahatsızlanırlar. Tekrar söylüyorum, kantinleri herkes denetlesin, herkes görsün. İstenilmeyen şeyler varsa tabii ki oradaki yetkililere söylesin. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık efendim.